Lisans eğitimimden sonra iki yıl burada bir e, deneyim, çalışma deneyimi elde ettim. Daha sonrasında yüksek lisans için İngiltere'ye, e, Brighton şehrine, Sussex Üniversitesi'nde klinik psikoloji alanında e, yüksek lisans eğitimimi tamamladım. E, daha sonra ülkeme döndüğümde e, bir projeden bahsedildi e, ve bunu araştırıp öğrendiğimizde e, genç ve e, kadın girişimcilere devlet desteği sağlandığını, e, bu programında e, Türkiye ve Avrupa Birliği ile ortaklaşa finanse edilen İPARD programı kapsamında e, yapıldığını öğrendik. Ve aslında bu, e, bu bana vesile oldu tamamen turizm alanına yönelmeme diyebilirim. Bizim otel e, bahsettiğim üzere otuz yıllık olduğu için gerçekten çağımızın getirdiği yeniliklere ayak uydurmakta artık zorlanıyordu ve bizim gerçekten bir restorasyon, bir modernleşme fikrimiz vardı. Daha sonra biz çalışmaları, gerekli araştırmaları yaptıktan sonra başvurduk bu proje için ve il, il, Nevşehir İl Koordinatörlüğü T K D K birimine e, gerekli incelemeler, kontroller yapıldıktan sonra projemiz onaylandı ve biz yüzde yetmiş beş oranda, ciddi bir oranda e, devletimizden destek aldık, hibe desteği. Ve bu gerçekten e, ya sizin aracılığınızla da teşekkürlerimi sunuyorum. Çok büyük bir e, destek ve e, buradan da e, seksen bir ilde tüm Türkiye'deki kadınlara da aslında bir yardım eli, büyük küçük fark, es-, fark etmeksizin e, bir destek ve bu konuda da bir ilham olmayı diliyorum diğer kadınlara, kadın girişimcilere.
Otelimiz on üç odadan oluşuyor. Şu an, e, on iki ay sınırsız hizmet veriyoruz. E, ve her türlü, e, ülkeden gerçekten misafir ağırlıyoruz. We restorated the hotel again. So it is like a brand new. Şu an, e, kadın ağırlıklı olarak sekiz tane personele isti-, istihdam imkanı da sunuyoruz aslında otel olarak.
Tamam abi.
Tamam.
Uh, first I am coming in here. It's very wonderful hotel and very nice place, very nice uh, room and good taste for uh, uh, food and all is the best in here. I like it.
Yes, I'm first uh, Cappadocia. Uh, it's very beautiful. Uh, city is very good. My hotel and stuff, and it's very very uh, good.